Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video birazcık geç kaldı. O yüzden acele etmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde paketleri açacağım ve gideceğim abi. Bam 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 diye paket açacağız. Paso sürekli paket açacağız ve gideceğim. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Hemen başlamamız lazım bugün. Yine yüzde doksan sekiz nokta dört like oranı. Yine üç bin doksan yedi like. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Gerçekten fenasal bir şekilde ilerliyoruz. Manyak şeyler yapıyoruz. Ne yapıyorsunuz abi siz? Yakında dört bin beş bin like'ları göreceğiz. Abi video like attım. yüz altı Ali Çavuş çıktı. Aa, like attım, yüz yedi Osimhen çıkardım. Abi iki bin beş yüz mücevhere yüz yedilik adam geldi. Burada bana çıkmıyor diyen bir kardeşim var. Arkadaşlar bunun gibiyseniz bu videoya like atanlara üç gün içinde en az yüz yedi gen bir tots çıkıyor ya. Ya yüzde yüz çıkıyor abi. Her gün paket açın üç gün boyunca üç bin cevherli. Kesinlikle çıkacak. Haberiniz olsun. Herkes like atsın. Like atanların şansı artıyor. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler yaşamaya devam ediyor, benden söylemesi. Şimdi hemen bu videoya da like atın. Biz şimdi bugün manyak şeyler yapacağız ve videodaki bizim şansımızın da artması için like'lar, bol şans, yorumlarınızı hepsini alalım. Dünkü video inanılmaz bir videoydu. Gerçekten abi izleyin, tarihi rekor kırdık. Yani sonsuz paket açtık. bin tane falan paket açtık. Şimdi bu hesapta sadece bin cevher olduğu için biz Lig bir kısmından birazcık cevher toplamamız lazım. Hemen sizlerle beraber cevher toplayacağım. Sonrasında bir dakika bakalım abi var mı toplayabileceğim? üç tane cevher toplayabiliyoruz. Yetecek mi acaba? bin beş yüz cevher yetmez. Tamam, cevherleri topladık. Şimdi arkadaşlar buradan bir de bir tane paketimiz var. yüz yüz yedi bu paketi açacağız. Bu arada bütün hesaplarda bu paketleri bitirelim. Bütün bu paketleri açalım. Hep beraber bunlarla bir yardıralım arkadaşlar. Sizler de like atın. İlk paketle başlıyoruz. Şansımız yüksek olsun. yüz beş ve üzeri bir şey çıkarsa saçma sapan bir mutluluk yaşayabiliriz. Yoldayız, minimum yüz iki geliyor ve en az on puan aldık abi. Güzel. Yani beş puan yerine on puanı garanti aldık. yüz iki de çıksa problem değil. yüz beş çıkmadığı sürece zaten yüz iki çıksın aynen. yüz beş, yüz altı, yüz yedi çıkmadığı sürece güzel abi. Yola gittiği zaman bu paket yeterlidir bizim için. Burada da abi altı galibiyette aldığımızda bu paketler de geliyor. İnanılmaz bir şey olacak. Gerçekten altı galibiyette alındığında bu paketlerin de gelmesi. Şimdi bir ana sayfaya gelelim. Ana sayfaya geldiğimizde kaç cevherimiz olmuş? Hemen bir onu kontrol ediyoruz. iki bin yedi yüz hocam. Yıldız biletinde bir üç yüz cevher lazım bize. Bize yıldız biletinden falan bir üç yüz cevher lazım. Bir tümünü topla diyoruz yıldız biletini. Umarım bir üç yüz cevher vardır. Hala like atmadın mı? At like'ını. Çünkü bugün çok hızlı bir şekilde paketleri açıp gideceğiz. Like atmanıza vakit falan kalmayacak. yedi yüz geldi, gayet güzel. Hemen üç bin cevherlik paketimi açabilirim. üç bin cevherlik paketi çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. O paket gerçekten dehşet iyi bir paket. yüz üç yüz dokuz paketi. Minimum yüz beşi çıkartıyorum abi. Like attıysan çıkıyor. Dünkü video, ondan önceki video ikisi de üç bin like'ı geçti. Bugünkü videoda geçecek umarım. dört bini bile görebiliriz. Hadi abi bugün bir Henry, Thuram, Van Basten bir şey vuracağız mı artık? Daha yüz yedi bile tots çıkmadı. Bak daha yüz yedi bile çıkmadı. Ona göre artık bir çıkması lazım. Artık bir lazım hocam, bastım. Artık bir lazım, artık bir gelsin. Artık bir alalım abi. Haydi bakalım. İsviçre.
M D O ilk kez mi görüyoruz? Monaco. Hocam bu, bu doksan beş miydi? yüz beş miydi? Pardon, doksan beş oldu. Aa, Zakaria geldi yüz üç. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya abi ben bu like isteme işini videonun başında güzel yapamıyorum galiba. Çoğunuzu sonradan ikna ediyorum her sanırım. Yani gerçekten inanılmaz ama galiba çoğunuzu like isteme konusunda sonradan ikna ediyorum. O yüzden bunu bir toparlamamız lazım. Birkaç tane oyuncu takasladım. kırk beş milyon da coins aldım. Umarım oyuncu limitimiz falan dolu değildir hala. Şu oyuncu limitinin dolma işine gerçekten abi inanılmaz derecede tilt oluyorum. Oyuncu limitlerini bir arttırsın artık. bin beş yüze falan çıkartsın abi. Gözünü seveyim, bin iki yüz limit nedir? Hep doluyor ya. Sürekli dolan bir şey abi artık yeter. Burada paketimiz var mı? Aa, burada paket kalmamış. Abi bu hesapta hiç paketimiz yok. Bu hesapta hiç paketimiz yok ve hiçbir şey çıkartamadık. Abi bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok ya. Allah aşkına ne zaman ben bunları dolduracağım, boşaltacağım ya. İnanılmaz, ben nereye atacağım bunları? Nedved'i falan yükseltmem mi gerekiyor benim artık? Abi ben ne yapacağım? Gözünü seveyim, şu oyuncu limiti işleriyle uğraştırmayın beni ya. Yeter artık abi, oyuncu limiti dolmasın. Şu limitleri birazcık arttırın, gözünüzü seveyim ya. İnanılmaz bir şey abi. Bu nedir? Hemen uzatmalardan da paket açılımı <laughs> yapacağız sizlerle beraber. Limitle ilgilenmiyorum. Limitle hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. yedi buçuk milyar coins var. Uzatmalardan da paket açacağız. Çünkü bu hesapta hiç paket açamadık. Abi bir şeyler çıkartmalıyız artık. Gerçekten birazcık daha yüz beş çıkmadı ya bu videoda. Daha bir tane açtık ama hatta diğer taraftan da açtık. Yani abi baksana, bu hesapta sıfır puan falan var. Biz bu hesapları nasıl yapacağız bu işleri biz? Gerçekten inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Hocam hemen Casemiro'mu alırım, onaylarım. Ama hocam artık bir şey söyleyeyim mi? Rica ediyorum. Yani şuradan bir şu iki bin beş yüz puanlık paketler artık bizim bir yüzümüzü güldür ya. Artık bizim bir yüzümüzü güldür ya. Abi inanılmaz, on beş puan çıkmıyor bile. Arkadaşlar niye like? Bak buradan ben artık bir şey çıkartabilir miyim? Kaçıncı defa açıyorum ya? Bak binde bir şansla bile bir tane şu ana kadar bir iyi bir şey çıkması lazımdı ya. Abi binde birden bile çıkartmamız lazımdı ya. Hep mi doksan altı doksan yedi olur? Hep mi abi? Hep mi ya? Hadi artık. Haydi artık gel güzel bir şeyler. Bugün bir şeyler çıkartacağız artık. Aa yüz abi yüz ne yapayım yüzü ya. Aha yüz diyoruz da yüzü ne yapalım abi. Arkadaşlar bu hesabı seri bir şekilde kapatıyorum. Bu hesabı çok seri bir şekilde kapatıp hemen diğer hesabımıza devam ediyoruz. Hemen seri bir şekilde kapatabilir miyim? Artık hesap kapanması bile uzun sürüyor. İnanılmaz bir kasma var. Devam ediyoruz arkadaşlar yeni hesabımızla. Haydi bakalım abi, bari buradan güzel bir şeyler gelebilir mi? Sezonun takımı paketlerimizi açacağız. Oyun inanılmaz akıyor ya. Gerçekten abi ne güzel bir bilgisayar, ne güzel bir cihaz, ne güzel, ne kadar kaliteli her şey. Muazzam bir kalite. Oyun inanılmaz derecede akıyor. Gerçekten şükürler olsun. Yani arkadaşlar hayatınızda bu kadar akıcı bir oyun, bu kadar hiç kasmayan bir video falan görmemişsinizdir diye düşünüyorum. Anlamsız, manasız bir kasma var arkadaşlar. Her şey yavaş, her şey inanılmaz yavaş. Bunun öncesinde de iki saat görevleri yaparken de kastı. Yine yoldayız, çok güzel. Tamam abi böyle olsun da kassın, sıkıntı yok. Hollanda hocam bir yüz beş, yüz altı, yüz yedi bir tane çıkar mı ya buradan? Abi ben bu takımın, ya bu takımdan bir kere Strasbourg'dan neden Team of the Season geliyor mesela? Strasbourg'dan Tots gelmesin abi.
Strasbourg'dan Tots gelmesin ya. İstemiyoruz abi. Strasbourg'dan herhangi bir Team of the Season oyuncusu istemiyoruz ya. Ha bir tane de yola gitmedi. Çok güzel abi. Yani paketlerin şansları o kadar düşük ki arkadaşlar. Yani her paketten çıkabilecek en kötüsü veya böyle en kötünün bir tık daha iyisi çıkıyor. Ama like atarsanız bu artacak. Ben buna inanıyorum. O dünkü videoda da inat eden kardeşim kral sen de. Haydi o like tuşuna bas. Ben de basıyorum dört bin cevhere. Hadi oğlum benim. Hadi yap şu işi, yap şu güzelliği ya. Abi bu paket bir tots yoluna gitsin, sonra da bir... Bak tots yoluna giderse zaten minimum yüz iki ya. Bir de abi bir de yüz beş ve üzeri falan olursa var ya coşarız. Hadi ya yap şu güzelliği ya. Bir tots yolu izleyelim lütfen. Abi ne on ne alaka, ne on ne alaka, ne alaka, gözünü seveyim, ne on ne alaka ya. Bir de Millwall oyuncusu geliyor. Niye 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 abi, niye bu kadar şanssızlık olamaz yani. Bazı durumlar bak, şanssızlıkta bile, şanssızlık durumlarında bile bazen şanslı olunur. Yani bazen bir şans olur, şanssız da olsan bu normal değil. Bu E A'in yaptığı bir... Abi sizde de mi böyle çıkıyor? Yorumlara yazıyorsunuz şu çıktı bu çıktı ama ben bir tane like attım yüz dokuz tane çıktı yorumu görmedim mesela. Demek ki abi benim bir de yirmi bin otuz bin kişi falan izliyor videoları ha, yanlış anlamayın. yirmi binde bir otuz binde bir bile mi çıkmıyor? Hadi videoyu izleyenlerin yarısı oynamasın, yarısı on bin kişiye de mi? on bin kişi açınca da mı yüz dokuz çıkmıyor abi? on binde bir mi ya şansı? Hadi artık ver artık bir şey ya. Evet. Abi yapma. Abi yeni bir oyuncu çıktı. İlk defa gördük ve bunu ikinci defa üst üste rezil bir şekilde çıkartıyoruz ya. İnanılmaz abi, ne diyebiliriz ki? Ciddi anlamda ne denebilir mesela? Mesela ne diyebiliriz ben bilmiyorum. Denebilecek bir şey varsa söyleyin diyelim abi. Denecek bir şey varsa birileri söylesin biz de diyelim abi ya. Denecek şeyi bana söyleyin ben de söyleyeyim. Abi direkt iki tane açıyorum. Yemin ediyorum hiç uğraşamayacağım. Tak diye iki tane açtım ya. İkili yüz iki yüz dokuz paketi. İkili. Artık çünkü bir şeyler yaşamamız lazım. Ye sen de bize bir şeyler var. Bak ikili yüz iki yüz dokuz paketi açıyorum. Bu paketten çıkacak abi. Fransa hadi. Kaleci mi? Yapma abi gözünü seveyim. Ne alaka? yüz beş miydin? İyi. İyi. Vallahi iyi abi. Vallahi teşekkür ediyorum. Bir şey bulduk artık. Sonunda, sonunda sakinim. Bu video çok gergin bir video oluyor farkındayım. Ama ben gerginim abi. Bugün çok yoğun bir gündü ve video geç kaldı ve video geç kalırken oyun falan sürekli kastı. Yetiştirmek için uğraşıyorum. Lütfen like atın abi. Like atarsanız bugün toparlanır biraz. Abi direkt bu arada iki tane birden açacağım bu paketi. Bugün gerçekten bir şeyler çıkartmamız lazım. Yani bugün bir şeyler çıkartmazsam rahatlayamayacağım. Hadi artık. Hadi artık hocam. Yap şu işi. yüz dört yüz dokuz paketi bu. Boru değil. Fransa. Sol kanat. Paris. Abi. Bir dakika. Due mi lan? Abi ben hep heyecanlanıyorum ama böyle olduğu zaman ya. Hep bu fake'i yiyoruz ya.
Abi ya. Ya Fransız sol kanat deyince ikon niye demiyor? Arkadaşlar bir like atın, bak bir şeyler olacak. Bir şeyler olacak, görüyoruz. Olacak bir şeyler. Haydi abone olmayanlar abone olsun, bildirimleri açsın. Bugün kimseye abone ol demedim. Kimse abone olmadığı için olmuyor. Abone olmayan varsa abone olsun. Şu an şu an o like'ları boostlayacak abonelik var. Şu an o abonelik. Abone olmayan bak ama hiç abone olmamış bu kanala biriniz varsa abone ol butonuna basın. Bildirimleri de açın. Hatta her gün video geliyor. Ne zaman geleceği de belli olmuyor. Bak o boostlayacak. O abone olma boostlayacak işi. Haydi. Gel. Fil dişi. Abi fil dişi ne gözünü seveyim ya. Fil dişi nedir ya? Allah aşkına fil dişi ne ya? Abi iki tane yüz dört çıkardım, şaka mı? Şaka mı bu? Bitti. Bitti, o paket bitti yani. iki tane yüz dört ile bitirdik, bitirdik. Bir yol izler miyiz? Birden fazla yol izleyelim. Hadi abi lütfen. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir şanssızlık, çıkabilecek en kötü ya. yüz dört yüz dokuz açıyoruz, yüz dört çıkıyor. Bir daha yüz dört yüz dokuz açıyoruz. Bir daha yüz dört çıkıyor. yüz yüz dokuz açıyoruz. yüz çıkıyor. Bir daha yüz yüz dokuz açıyoruz. Yine yüz çıkıyor. Evet, inanılmaz bir paket açılımı arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı bir paket açılımı. Yani inanılmaz bir heyecan ya. Yani yüz dokuz çıkma ihtimali falan o kadar çok var ki bak. Çıkabilecek en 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 kötü ne varsa o çıkıyor. Kafayı yiyeceğim abi, şaka mı bu, gerçek mi? Ciddi mi abi bu paket açılımı? Mesela şu anki yaşadıklarımız ciddi ciddi yaşandı mı mesela? Ben merak ediyorum da o yüzden soruyorum arkadaşlar. Ciddi ciddi bunları yaşadık mı mesela? İnanılmaz ya. İnanılmaz abi. elli puan basıyormuşuz bu arada bu pakete. kırk puan değil. elli puan verdim yani, yüz altı ve üzeri çıkmazsa zarar. Hadi bakalım, açtım. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Fil dişi. Ne çıkabilir ki? Harikasın, harika. Allah seni yani gerçekten yani beş tane oyuncu verdim abi, elli puan verdim, on puan aldım ya. O elli puan verdim, on puan aldım. Kafayı yiyeceğim. Çıkabilecek en kötü şeyler çıkmaya devam edecek mi artık? Abi yeter artık. Çıkabilecek en kötü ne varsa o çıkıyor. Normal değil lan. Arkadaşlar like atmadığınız için mi çıkmıyor? Like atmayan var mı hala aranızda? Lütfen atar mısınız? Bak rica ediyorum, şöyle güzel bir hislerle inanarak bir like atar mısınız? Lütfen bir şeyler olsun artık abi, iki gündür ya. <laughs> Abi kafayı yiyeceğiz yemin ediyorum var ya. Böyle bir şey var mı ya? Talisca gel Talisca. Hadi sen bize bir şans getir ne olur Talisca ya. Artık gerçekten yemin ediyorum var ya, böyle bir şey ben hayatımda yaşadım mı acaba? Çok merak ediyorum da. Abi biz bu paketleri açıyoruz da ben buraya kaç tane yüz beşlik oyuncu veriyorum? Bu paketin tanesi yüz beşlik oyuncu, bana karşılığında doksan yedilik oyuncu veriyor abi. Bunlar normal değil ya. E A sen bizi batırmak için mi Tots'u getirdin? Tots bize hiçbir karı yok. Tots bizi sadece batırıyor, sadece zarar ettiriyor abi. Oyunu oynuyoruz, emek harcıyoruz. Saatlerce her gün görevleri yapıyorum. Hiçbir gün aksatmadan bütün geçmişte biriktirdiğim her şeyi basıyorum. Karşılığında verdiği şeyler şaka mı abi? Bu ne? Karşılığında bunları mı veriyorsun abi? Yürü git Allah aşkına, öl ya. İnanılmaz bir şey abi, böyle bir şey yok.
Normal değil abi bu kadarı da ya. Normal değil ya. Bu ne abi, şaka gibi ya. Bu kadar da olmaz abi. Bu kadar bak, her şeyi basıyoruz biz bu pakete. Tamam, geçmişte biriktirdiğimiz şeylerden bize güzel puanlar verdin. Eyvallah da abi yüz beşlik oyuncu veriyoruz, tamam mı? Bak yüz beşlik işe yaramayan da olsa oyuncu veriyoruz yüz beşken. Maksimum yüz çıkıyor ve yüzde doksan dokuz, doksan altı, doksan yedi çıkıyor abi ya. yüz dört, yüz dokuz paket açılıyor, bakalım ne çıkacak. Açılıyor abi. Fransa, sol kanat ve kaleci. Mark, Mardin, Mandan ne çıkarsa çıksın abi ya. Allah billahi yüz beş çıkıyor ya. Maksimum yüz beş çıkıyor abi ya. İnanılmaz bir şey. Maksimum bir yükseği çıkıyor ya. Abi bu kadar şanssızlıktan sonra biz iki yükseği çıksa ne olacak? Sevinemeyeceğiz ki iki yükseğine bile. Ya şu paketten yüz altı ve üzeri bir şey çıkarsa mesela seviniriz anca. Nasıl sevinelim ki başka? Bu da ne geliyor abi? Gözünü seveyim ya. Abi inanılmaz. Gerçekten normal değil abi. Bak bu paketi de varsa açılıyorsa açacağım. Ama abi gerçekten bak bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bak bir tane yüz dört. Bunlar da yüz dörtle aynı değerde. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Bunlar da yüz iki artıları da basıyorum. Bak. Bunlar toplam elli puan bak. yüz dört çıktığı anda on puan geri alıyoruz. Ya beş oyuncu verip bir tane geri almış oluyoruz. yüz dört de on puan ediyor zaten. Hani yüz dört yüz üçten falan fazla bir oyuncu değil yani. Açılıyor bakalım ne olacak. Açılıyor. Ne olacak bakalım. Fransa. M O O. Çerki kar on puan kar. on puan kar. Teşekkür ederim. Eyvallah abi on puan. on puan kar ettik. Az önce dört tane oyuncu gitti. Bu şimdi de bir oyuncu kar ettik. Yani maksimum kar etsek de bu kadarcık ediyoruz abi. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şeyler yaşıyoruz şu anda. Arkadaşlar vallahi billahi yani böyle bir şey var mı ya? Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım abi. Şu günlük seçimler normal değil abi. on beş puan bir tane bile çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Normal şeyler yaşamıyoruz ya. Ciddi söylüyorum, normal değil bunlar ya. Abi böyle olamaz. Bak buradan beş puan çıkması lazım arada bir. Bunları her gün açtığımız zaman bile, her gün bütün paketleri açsak bile yüz puan yapamayacaksak niye var abi bu? Normal değilsin ya. Abi lütfen bak gözümü kap gözümü de kapatmıyorum. Ya güzel bir şey çıkana kadar şu paketten bir kere bile gözümü kapatmıyorum abi. Hadi şey yapıyorum. Normalde ben bu paketleri gözümü kapatmadan açamam. O heyecanı yaşamak için de bu paketlerin bir heyecanı yok ki. Abi baksana hiçbir heyecanı yok. Yani yüz beşken tanesi yüz beşken satılamaz oyuncu olan paketlere bakar mısın? Normal değil bu ya. Abi inanılmaz. Bak bir tane bak otuz pakette bir tane yüz beş çıksın tamam diyeceğim. Bak otuz pakette bir tane yüz altı çıksın. Bak otuz tane yüz beşken oyuncu basıyoruz ya. otuz tane. Bir tanesinden kar edelim. Bir tanesinden ya. Abi bir tanesinden ya. Bir tanesinden iyi, bir tanesinden edelim ya. Abi normal değil bunlar bak. Vallahi değil normal ya. Bir tanesinden kar edemez miyiz ya? Etkinlik geldi. dört gündür paket açılımı yapıyoruz galiba.
Salı günü geldi. Salı, çarşamba, perşembe. Salı mı geldi? Evet, salı, çarşamba, perşembe, cuma. dört gün paket açtık. dört günde günde on iki tane açtık. yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz tane bu paketten açtık ya. Ya da günde dokuz tane olsun. dokuz, on sekiz, yirmi, otuz altı tane bu paketten açtık. otuz altı pakette bir tanesi bile mi kar olmaz? otuz altı paketin otuz altı tanesi de zarar olamaz abi ya. Ya bu mantıklı bir şey değil abi. Ye şunları bir düzelt, gözünü seveyim. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey olamaz. Bak bunlar normal şeyler değil ya. Bu oyunu boşuna mı oynuyoruz abi? Bırakalım, oynamayalım o zaman. Gerçekten sağlığımız için oyunu bırakalım abi. Ya bu kadar emek harcıyoruz, uğraşıyoruz. Geçmişte bu kadar biriktirmişiz, aylarca oynayıp biriktirmişiz. Karşılığında bize bunları vereceksen biz niye biriktirdik abi? Hani biraz şansı olsa zaten bak bunlar şanssızlık falan olamaz arkadaşlar. Bunlar normal şeyler değil. Bunlar şanssızlıkla alakalı olabilecek şeyler değil. Bak bu paket yüz iki yüz dokuz mu? yüz üç mü çıktı? Şanssızlık olabilir. otuz altı paketin otuz altısından da zarar ediyorsak orada bir mantıksızlık vardır ya. Gerçekten abi böyle bir şey olamaz ya. Yeter artık gerçekten abi. Hani bir tane bile yüz yedi çıkmadı anlıyorum ama abi bir tane yüz altı çıksın o paketten. Bir tanesi de karlı olsun ya. Bir tane de yüz altı çıksın oradan, bir tane görelim de bir tane ya Allah belanı, Allah senin yani gerçekten abi şaka mısın? doksan dokuz yüz dokuz paket açıyoruz, doksan dokuz çıkıyor. Şansın kaç abi senin? doksan dokuz çıkma şansı kaç bu paketten ya? yüzde otuz üç abi, yüzde altmış altı ihtimal doksan dokuzun üstünde oyuncu çıkan paketten de doksan dokuz çıkıyor. Ya ben onun yüzde otuz üç olduğuna da inanmıyorum ya. İzleyin bak, göstermek için açıyorum. yüz bir falan çıkacak bak. yedi bin beş yüz cevher de verdim. Verdim abi bak izleyin, Allah aşkına izleyin. yedi bin beş yüz cevherlik paketi açıyorum. İnanmak istiyorum. Şanssızlık değil. E A eşeklik yapıyor. Hani imkanı yok falan filan demek istemiyorum. Lütfen abi inanıyoruz. Bak heyecanlıyım bu paket için. Bu kadar sinirlendik ettik, tamam mı? Bu paket için heyecanlıyım. Rica ediyorum bir şey çıksın bak. Harbi diyorum ya bak artık yedi bin beş yüz cevhere de birazcık bir karşılık ver. Hepsinin karşılığını falan filan ver ya. Hadi abi ya yap şu güzelliği lütfen ya. Yoldayız. Ama yüz iki çıkarsa bir anlamı olmayacak. Hollanda. Santrafor. Ben bu takımın abi küfür edemiyorum videoda. Keşke küfür edebilsem videolarda. Yani şuna sövmemek için çok büyük bir inanılmaz bir şeye sahip olmak lazım ya. İnanılmaz bir yetiye sahip olmak lazım. Çok büyük sabrediyorum ya. Abi abi kafayı yiyeceğiz ya artık, bir kere de bir şanslı bir an yaşayalım abi ya, bir kere ya. Bir kere şanslı bir an yaşayamayacak mıyız abi biz, bir kez olsun. İnanılmaz bir şey ya. P S V'yi de yüz üç yüz dokuzdan da yüz üç çıkıyor abi.
Arkadaşlar yani ne bileyim tepki falan vermemiz, bir şey yapmamız lazım bizim, böyle olmuyor ya. Gerçekten böyle oyunu falan silelim abi. Ben bu kadar uğraştığım bir emek harcadığım bir şeyin karşılığında bu olamaz ya. Emek harcadığım bir şeyin karşılığı bu olamaz abi ya. Gerçekten bu olamaz ya. Ben oyunu sileceğim abi ya. Gerçekten oyunu sileceğim. Oyunu sileceğim abi. Oyunu siliyorum arkadaşlar. Evet. Evet abi kaldır. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ya bilmiyorum abi, oyunu sildim bu hesaptan. Diğer hesaplar da duruyor. Onları da sil diyorsanız sileceğim. Silme diyorsanız silmeyeceğim. Oyunu da sildim. Yani kafayı yiyeceğiz artık biliyor musunuz abi? Bu kadar kasmaları bilmem neleri uğraşıyoruz ediyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Ya abi videoyu baştan sona izleyenler herkes zaten benim anlatmama gerek yok. Gördünüz neler yaşandığını. Dünkü video, bugün dünkü dün dünya paket rekoru kırdık abi ya. Dün dünya paket rekoru kırdık. Hafif paketler de değil ya. Ya bunlar anormal şeyler arkadaşlar. Bunlar normal değil ya. Birazcık da birazcık da normal şeyler yaşayalım. Yani şanssızlık olur da bu şanssızlık değil abi. Bunlar normal değil ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Artık sinirden gülüyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.